Evet, hadi size bir sır vereyim. Şimdi narsist kişiyi borderline eninde sonunda unutacaktır. Fakat antisosyal kişiyi ömür boyu unutamaz arkadaşlar borderline. Yani tabii ki de tedaviden sonra bu duygusu çok azalır. Özellikle görmüyorsa vesaire. Fakat unutmayın, bir borderline'ın kalbinde olan kişi her zaman antisosyaldir. Ama borderline için bu kötüdür çünkü kendisi tedavi olmuştur. Karşısındaki olmadığı için her zaman aldatacaktır onu. Yani zaten tekrar olmaz da. Yani nasıl diyeyim? Yani antisosyal borderline'ı unutamaz mı? Birçok kaynak çok farklı şeyler söylüyor. Yani kimi diyor ki saplantılı bağımlıdır antisosyal. Kimi hemen başkasına geçer, hemen unutur. Kimi öc almak için başkasıyla olur. Fakat yani tedavi olmayacağı için borderline zaten aldatılacağını her zaman biliyordur o kişi tarafından. Ve tabii psikoloğu her zaman uzak tutmaya çalışacaktır. Çünkü yani kadını kullanıyordur antisosyal genelde. Borderline'de zaten şey yok yani, kullanılacak hali yok hani. Dolayısıyla uzak tutacaktır diye düşünüyorum. Ama borderline kişi antisosyal görünce tekrar sevmeyecek mi? Tabii ki de çok sevecek ama görmediği sürece sorun yok diye düşünüyorum. Ama bir daha borderline öyle bir, tabii iyileşiyor bir de, öyle bir aşk asla yaşayamayacaktır diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?